Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine yine çok güzel bir soruyla devam ediyoruz. Özdeş tenis topları durgun ve özdeş araçlara doğru yatay hızlarla şekildeki gibi atılmıştır. X, Y araçlara atılan toplar levhalara yapışırken Z levhasına atılan tenis topu levhaya esnek çarpıp geri döndüğüne göre araçların son hızları Vx, Vy, Vz arasındaki doğru ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tenis topları özdeşmiş ve kütlelerin M kadar diyelim. M kadar, M kadar yeşil renkli tenis toplarının kütleleri M kadar olsun ve özdeş araçlar da kütleleri birbirine eşit. Onların kütlelerinde M kadar alalım ve arkadaşlar tüm çarpışmalarda ister esnek olsun ister esnek olmasın momentum korunur. Yani ilk durumdaki momentumla son durumdaki momentum daima birbirine eşit olacak ki tüm çarpışmalarda böyle. Peki M kütleli bir cismi V hızıyla fırlatınca tabii ki hız yönüne doğru, yani bu tarafa doğru mv kadarlık bir momentum olur. Peki yeşil renkli cisim levhaya yapıştığı an arkadaşlar kendi kütlesi m kadar, aracın da kütlesi m kadar, toplam 2m kadar olur. Peki 2m kadarlık kütlenin momentumu bu tarafa doğru ilk durumdaki kadar mv kadar olması için hızı ya da ortak hızı v bölü 2 kadar olması gerekir ki ikiler birbirini götürsün, yana doğru mv kadarlık bir momentum olsun. Artık arabanın yeni hızı ya da ikisinin birlikte hızı bu tarafa doğru v bölü 2 kadardır. Şurayı yazalım. V bölü 2 hızıyla arabamız sağ tarafa doğru gider. Peki diğer durumda M kütleli cismi V hızıyla fırlattık. Tabii ki hız yönüne doğru, yani bu tarafa doğru mv kadarlık bir momentumu vardır. Diğer taraftan atılan cismin de momentumu kütlesi M, hızı 2V çarpınca 2mv kadar olur. Peki cisimler tam bu noktaya levhaya yapıştığı an 2mv'den 1mv'yi çıkartırım. Artık net bu tarafa doğru mv kadarlık bir momentumla sistem hareket eder. Peki cisimlerin kütlesi mm. Arkadaşlar arabanın da kütlesi m kadar, toplam kütle bu tarafa doğru artık net kuvvetin, net momentumun olduğu yerde kütlesi 3m, hızı da v bölü 3 kadar olması gerekir ki 3'ler birbirini götürsün. Net bu tarafa doğru mv kadar olsun. Artık y arabası bu tarafa doğru v bölü 3 kadarlık bir hızla hareket eder. Peki buraya dikkat edelim. M kütleli yeşil renkli cisim V hızıyla cisme çarpıyor ve arkadaşlar aynı hızla geri doğru dönüyormuş. Gelen momentum mv kadar. Arkadaşlar geri dönünce de mv kadardır. Peki bütün cisimlerde, sistemlerde momentum korunur. Yani ilk momentumla son momentum birbirine eşittir. Peki gelen cismin ya da ilk durumda mv kadarlık artı yönde bir momentumu vardır. Arkadaşlar araç durgun olduğu için ilk durumdaki momentumu 0 eşittir. Peki son durumda artık cisim ters tarafa doğru gidiyor. Eksi mv kadar Bir de arabanın momentumu P araba ya da M kütleli çarpı V arabanın hız değeri olur. Eksi M'i bir tarafa atsak toplam 2 MV eşittir M çarpı V araba olur. M kütleler birbirini götürür. Artık arabanın hızı artı yöne doğru, yani şu tarafa doğru 2V kadarlık bir hızla hareket eder. Burada en büyük hız Z'de, sonra arkadaşlar kimde? V bölü 2 olan da ve en yavaş hareket eden de V bölü 3 olur. Yani Z durumu daha büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den. Z, X, Y. Cevap şıkkımız B'dir.